Herkese merhabalar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Şimdi sizlerle portakallı enginar dolması tarifi paylaşacağım. Hepimizin de bildiği gibi enginar çok sağlıklı bir sebze. Hatta bir tabir vardır. Enginar yemeseniz bile tarlasından geçin derler. O kadar sağlıklı, siz düşünün. Ben enginar yemeğini daha lezzetli bir hale getirmek için portakalla denedim ve çok güzel oldu. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Portakal suyuyla yaparsanız hem kıvamı hem lezzeti, aroması çok nefis oluyor. Tarife geçebiliriz. İyi seyirler diliyorum. Yayvan bir tenceremize zeytinyağımızı koyalım ve küp küp doğradığımız soğanları kavuralım. Üzerine şeker koyalım. Bir tatlı kaşığı kadar. Tekrar kavurmaya devam edelim. Pembeleşinceye kadar kavuruyoruz ve üzerine enginarlarımızı koyuyoruz. Bu şekilde tencereye sığacak kadar. Ben 5 adet enginardan yaptım ve üzerine küp küp doğradığım patates, havuç ve bezelye koyuyorum. Bir avuç bezelye. Hepsinden birer avuç. Ve üzerine pay ediyorum bu şekilde. Ve onun üzerine portakal suyu, bir bardak portakal suyunu ilave ediyorum. Ve geri kalanını sıcak suyla tamamlıyorum. Enginarlarımızı geçmeyecek suyumuzun seviyesi. Buna dikkat edelim. Bu şekilde tam kıvamında oluyor. Ve kaynamaya başladı. Bir yarım saat kadar orta ateşte kaynatıyoruz. Ben tuzunu en son ilave ediyorum. Şu anda kapatmadan 2 dakika önce tuzunu ilave ediyorum. Ve soğuduktan sonra servis yapabiliriz. Bu şekilde tabağımıza aldık. Gördüğünüz gibi suyu bu kadar. Suyundan da ilave ettik ve üzerini dereotu ile süsleyelim. Nefis bir sunumuyla ve oldukça sağlıklı, pratik bir tarif. Yapacaklara şimdiden afiyet olsun. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like butonuna basarsanız çok sevinirim.